Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar arkadaşlar. Bugün sabah kalktığımızda ve de geceden başlayan bir sağanak yağmur vardı yine. O sebepten dolayı yine içeride çalışmaya karar verdik. Mecbur kaldık daha doğrusu. Neler yaptık şöyle göstereyim. İki odanın asma tavan alçıpanlarını kapattık ve de üzerine daha önce de anlattığım gibi folyolu mineral yünlerinden döşedik. Her yere bol bol birbir üstüne gelecek şekilde bakın şu malzemeden. Hatta şuradan da kısmen görünüyor. Bu tarafa doğru uzatmışız mesela. Alçıpan vidalamadaki detayları, bir de bilinmesi gerekenleri her zaman aslında anlatıyorum. Bir de tekrar üzerinden geçmek istedim. Burada altmış yüz yirmi santim, yani altmış yüz yirmi şeklinde atmıyorum profilleri. Santim olarak bahsediyorum. elli santim aralıklarla kendi yaptığım evlerde profilleri döşüyorum. Bakın şöyle bir sıra, iki sıra, üç sıra zaten belli oluyor vida başlarının olduğu yerlerden. Şimdi ek yerlerini de, şimdi bu profile burası gelmişse bu sonraki alçıpanda ek yerini oraya taşımışım. Daha farklı bir profilde tutmuşum hizayı. Şöyle karşıdan da bakacak olursak bütün ek yerleri farklı farklı yerlerde. Neden? Küçük bir çatlama olduğunda komple yürüyüp tavanda komple boydan boya bir çatlak olmasın amaçlı. Çünkü neticede bunlar derz bantı ve alçıyla dolduruluyor. Boydan boya olursa kırılganlığı daha çok. Çünkü yapımız profilden mamul bir yapı olduğu için muhakkak esneme veya herhangi bir sarsıntıda vesaire olacaktır. O durumlarda böyle boydan boya kocaman çatlaklar oluşmasın diye bu şekilde, hem ayrıca bu derz yerlerinde falçatanın ucuyla bir miktar açarak arasına alçı girmesine izin veriyoruz. Alçıyı doldurup derz bantını çekip sonra tekrar bir daha alçıyı çekmek suretiyle derz bantlarını kapatıyoruz. Bu duvarlarda neden bu ek parçaları hep üstte kaldı diye soracak olursanız, stropiyer döneceği için kenarlarda gizli kalsın. Yani alçıpanların ek yerleri böyle ortalarda olmasın, bant izi vesaire olmasın diye aralara denk getiriyoruz. İşte bu tarz yapılarda ki stropiyer döndüğü zaman tamamen arkada kalmış oluyor ek yeri. Duvarlarda da sadece dikey olan derz bantı yerleri oluyor. Bu, biz bu şekilde uygulama yapıyoruz alçıpanda. Bakın bu odayı da kısaca göstereyim. Çünkü bütün odalarda aynı kural geçerli. Yani ek yerlerinin birbirinin ardı ardına denk getirilmiyor olması. Zaten şu güzergah mecburen öyle. Çünkü o tarafta orijinal fabrikanın e, yapmış olduğu iki iki buçuk milim arası derz çukurları olduğu için, girintileri olduğu için oralar derz bantlarını gizliyor. Bir miktar daha alçıyı üzerinde bol tutuyor yani. Buralarda da ister istemez işte dediğim gibi boşluk açıp alçıyı da doldurup derz bandını çekip biraz da geniş çekip alçısını belli olmayacak şekilde uğraşmak gerekiyor. Sonrasında buradaki dolap yerimizin üst kısmındaki kaynak imalatını yapmamıştım. Onu yaptım. Sonra kapladım. Ondan sonra yani bu dolap yerimiz de iki yüz otuz santim yüksekliğinde kalacak şekilde yerden o şekilde bıraktık. Bir de arkadan duvar kapandığı için hani benim dalgınlığıma geldi. Seyfo arkadaki duvarı kapatmış. Ben de ne yaptım bugün? Nasılsa bu kısımda dolap olacak. Dolabı tutturmak için de profil atmak gerekiyor diye şu kırk santimden kestim boydan boya. Çıkardım üstteki alçıpanları. Araya altmışına bu şekilde olacak şekilde, bakın şu ek yerlerinde görünüyor vidalar falan. O şekilde yatayda bir profil çalışması yaptım aradan araya. Yani buraya mutfak dolabını getirdiği zaman arkadaş böyle boydan boya yukarıdan kırk santim çekerek yukarıdaki dolapları gayet sağlam bir şekilde altı santim yüzeyi olan profillere tutturacak. Tabii dikeylerde altmış santim arayla, yani onların yerlerini de zaten not olarak bırakacağız kendilerine. Yani montajlarda böyledir. Yani altmış santim arayla takip etmek lazım bulduğunuz profilleri. Bizim yaptığımız evlerde. Evet, buralarda bu şekilde kaplanmayı bekliyor. Şuralarda eksiklerim vardı biraz. Şu cam üstünde falan işte bu kısım. Oraları tamamladım. Çünkü buradan kalın kablolar geçmişti boru içinden falan. Bu aşağıdan çıkmıştı. Delmiştim orayı ben kaynakla. Daha önce de çok defa anlattığımız gibi dışarıdaki işleri yağmur olmayan zamanlarda yapıyoruz. Hava şartları müsaade etmezse içeriye girip çalışma yapıyoruz. Çünkü amaç işin durmaması, boş kalmamak. Hatta tesisat borularını bile geçit, getirtmiştim geçen gün. Onunla ilgili de hazırlığımız var. Yani birkaç gün yağmur var ama birkaç günlük yapacak işlerimiz de var tabii ki de.
Öyle yani programda bir aksama tabii ki de yani bir keyifsizlik hali, bir yavaşlama, bir duraksama şeyden dolayı oluyor yani. Eliniz ayağınız çamur biraz, içeri dışarı gir çık, işte alçıpan getir götür. Biraz böyle fırsatlara kalıyor. Yine de çalışmalarımız devam ediyor. Dediğim gibi inşaatımızı takip edenler açısından yapıyorum bu açıklamayı ve de bizi sonradaki projelerde bekleyenler açısından böyle açıklama yapma gereği duyuyorum. yirmi dört saat işin başındayız zaten. Bir yere ayrıldığımız yok. Her fırsatta çalışmaya, bir şeyleri eksiltmeye çabalıyoruz. Böyledir yani, böyle olmak zorundadır. Hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olunuz. Videoları ilk defa izleyen kıymetli dostlarımıza da kanalıma abone olmalarını rica ediyorum. Abone olup izleyenler birer beğeniyi eksik etmesin. Merak ettiklerini dostlarımız sorabilirler her şekilde. Yani inşaat ile alakalı, yapı ile alakalı, özellikle bizim yaptığımız işlerle alakalı. Mesela tuğla üzerine sıvasız mantolama yapılır mı gibi sorular okuyorum mesela. Hepsine cevap vermek tabii ki de mümkün olmayabiliyor ama bildiğim şeyleri genelde cevaplamaya çalışıyorum. Bilmediklerime de bazen cevap veremiyorum. Bazen de fikrimi söylüyorum yani. Ben de fikir olarak fikrimi beyan ediyorum. Uygulama yapmak veyahut da daha da ilerisini araştırmak muhatabımızın, yani orada bize yorum yapmış dostumuzun elindedir. Böyle yani İskender Usta Çelik Ev kanalından sizlere hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun.